Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere kağıttan F-16 yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun beğeni sayısı çok gelirse ve kanalımda 20 abone olursa sahaya, stada gideceğiz arkadaşlar. Statta top oynayacağız, videosunu da atacağız arkadaşlar. Ve sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. İlk önce şunları kaldıralım. İlk önce defter bir sayfa yırtalım. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi ortadan ikiye şu şekilde dikdörtgen katlayalım. Sonra arkadaşlar böyle katladıktan sonra geri açalım. Şimdi açınca her iki köşesini de şöyle çapraz şekilde katlayalım. Hani uçak yaparken yapıyoruz ya, öyle katlayalım. Evet, bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle şu şekilde katlayın. Göstereyim. Bu böyle ya. Şunu şu şekilde doğru ortaya doğru katlayın. Bakın böyle bir şekil alıyor sonunda. Sonra diğer tarafı için de aynı işlemi yapalım. Ortaya şöyle bir şekil çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil çıktı. Şimdi arkasını döndürelim. Arkasına doğru şu kısmını şu şekilde katlayalım. Evet, gördüğünüz gibi katladık. Diğer tarafı da burada. Şimdi arkadaşlar arkasını döndürün. Şöyle bir şekil almış oluyor. Şimdi arkadaşlar o kısmındaki şu şeyler var ya, bu katlanmış kat çizgileri. Onları tekrar katlayalım. Şu şekilde. Katladık. Diğer tarafı için de aynı işlemi yapalım. Evet. Yap. Uçağımız yavaş yavaş hazır oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu, şöyle bir şekilde aldı. Şimdi tekrar arkasını döndüreceksiniz bu şekilde. Bunu yukarıya doğru şöyle şu şekilde katlayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı. Şimdi şurasında da şurada bir tane şey var, katlanacak yer. Onu da aşağıya doğru katlayın. Şimdi şunu şöyle bir şekil almış oluyor. Şu şekilde katlayın. Devamında da arkadaşlar şunu şu şekilde düz bir şekilde katlayın kanatları yapmak için. Böyle bir şekil alıyor.
Evet, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi diğer tarafı için de aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi F-16'mız hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atıyorum, uçuyor. Bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videonun beğeni sayısı çok gelirse ve kanalın abone sayısı 20 olursa arkadaşlar stada gideceğiz. Stada gideceğiz. Oradan video çekip top oynayacağız. Ve videosunu size göndereceğiz arkadaşlar. YouTube'da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bay bay.